Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Lumie ve bugün sizlerle Harmless Lies'a devam ediyor olacağız. Ee, artık bu bölümümüzde bizleri neler bekliyor göreceğiz. O zaman hadi hemen başlayalım. Evet, o kadar çok save'im var ki kafam karıştı hangisi diye ama buradan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, Chapter üçteyiz. Yine ee, çantacığımızı bırakacağız sınıfımıza. Tabii bırakmadan önce e, yine milletle konuşacağız. Yoksa olmaz. Yani konuşmamız lazım. Şuralara bir gideyim bakayım. Adam arayacağız. Aha. Hemen de buldum. Konuş bakalım. Aha. Yui. Haruka ile konuştuk. Aa, nasıl gitti? Olayı detaylıca anlatmaya çalıştık ama o sorularımızı sürekli geçiştiriyordu. Bunu gündeme getirdiğimizde de çok endişeli görünüyordu. Belki de senin anlattığın versiyon yani gerçeklerden o kadar da uzak değildir. Ay evet, yani gerçekten. Ah, sonunda <laughs> bunu duyduğuma sevindim. Teşekkür ederim. Hala yüzde yüz emin olamıyoruz. Yani dediğim gibi bildiğimizden daha fazlası olabilir. Yani insanları rastgele suçlamak istemiyorum. Evet, hani bu daha çok zarara yol açabilir. Sanırım önce durumu biraz daha kendimiz araştırmamız gerekiyor. Tai, eğer onun Amigo antrenmanında bir daha garip davrandığını görürsen bana haber verebilir misin? Onu tekrar yakalayabileceğimden pek emin değilim. Neden bahsediyorsun? Onun takımıyla senin takımın her zaman yan yana antrenman yapmıyor mu? Evet ama spor kulübünde kalmaya yetecek kadar iyi olup olmadığımı bilmiyorum. <laughs> Bekle, ne? Neden bahsediyorsun? Yuki, biliyorsun ki bir süredir bırakmak istiyordum. Festival ve diğer her şey yaklaşırken onlara liderlik edebilecek durumda olduğumu düşünmüyorum. <laughs> Ne bu saçmalık? Hani konuşmanın konusunu değiştirmeyelim. Hayır, bunu bırakmayacağım. Tai, basketbolda iyi olduğunu biliyorsun. Seni antrenman yaparken gördüm. Ama Yuki, eminim ki sen en iyilerin en iyisi olmasaydın diğerleri seni kaptan olarak seçmezdi. Bana biraz yardım et Yui. Ee, ne? Tam olarak ne demem gerekiyor ki? Yani, yani çocuk istemiyorsa bence zorlamaya gerek yok. Ama destekleyici olsak da olabilir. Bilemedim ya. Hadi be supportive diyelim. Transfer sırasında araştırma yaparken spor takımı ile ilgili bir şey gördüğümü hatırlıyorum sanırım. Yani spor takımıyla sürekli övünülüyordu. Çok iyi olduğunu duydum. Evet ve her şey senin onların kaptanı olmandan sonra başladı. Ee, yani ben... Biraz kendine inan, tamam mı? Ee, Ya tamam. Sanırım düşünmem gereken şeyler var. Tamam o zaman. Ee, daha sonra görüşürüz. Okey. İyi, bunlarla arkadaş olduk ya. Şu kırmızı kafalı çocuk da sonunda biraz daha iyi davranıyor. Şimdi bir iki kızça vardı. Bir de şey, yukarıdaki çocukla konuşmayı unutmuştum. Onunla da konuşalım. Geçenlerde yorumlarda görüp hatırladım ben de. Hı. Merhaba kızçeler, ne yaptınız? Hey Yui, her şeyi çözdük. Oo, ne güzel. O zaman bana gerek kalmadı. Ben bir şey yapmayacağım. Dün gece beni evine beyin fırtınası yapmam için sürükledi. Sanırım ödevlerimin bir kısmını geç teslim etmem gerekecek. Evet ama sorun değil. Bu çok daha önemli değil mi? Bu işle alakası olmayan biri için ödev daha önemli olmamalı mı? Dedikodu seviyor ya. Bu kız dedikodu seviyor diyedir. Evet, şimdi olayı çözdük. Ee, yani tamam, o zaman bana inanıyor musunuz? Aha! Aha! Kesinlikle öyle. Geçtiğimiz yılki transfer öğrenci olayını öğrendik ve buna çok benziyordu. Haruka'nın her zaman transfer öğrencilerini kötü bir şeyle suçlamaya çalıştığı izlenimi var. Aynen öyle. <laughs> Sonunda birilerinin bunu görmesine sevindim. Peki ya şimdi ne olacak gibi? Haruka'yı ifşa etmeyi kendimize görev edineceğiz. <laughs> Ne? Biz mi? Evet, biz. Biz okulun dedektifleri gibiyiz. Ya bence buna gerek yok. Ben ve Mei bununla ilgileneceğiz. Aa, ama eğer ısrar ediyorsan. Lan bitti mi? Ben böyle seçim yaptırırız diye falan beklemiştim. Neyse olsun. Şimdi şu çocukla da konuşalım. Neredeydi o? Aha, gördüm seni. Popişi kalk çocuk. Herkesi kendine aşık etmeye çalışan çocuk. Merhaba. Yine sen. Bu gece müsait misin? Ee, evet, sana da merhaba. Soruyu geçiştirme Shiraishi. Neden şimdi telefon numaralarımızı birbirimize vermiyoruz? Ee, üzgünüm, numaramı yabancılara vermiyorum. Yani önce birbirimizi daha yakından tanımamız gerekmez mi? <laughs> Ciddi misin? Bu kadar kendini beğenmiş davranma kızım. Ha? Özür dilerim. Sana hakaret etmek istememiştim. Bak, madem yenisin, sana ihtiyacın olabilecek bazı bilgileri vereyim. Al işte. Burada kiminle vakit geçirdiğine dikkat etmen gerekir. İtibar önemlidir. Yalnız olduğunu gördüm ve sana bir kemik atmayı düşündüm. <laughs> Ama ben köpek miyim lan? Köpek miyim lan ben?
Ezik miyim lan ben?
Salak mısın? Ne, ne bu tripler kardeş? <laughs> Ama sen o emo kızı benim yerime seçtin. Elbette ki hakaret olur. <laughs> İmo çek. İmo kız mı? May hakkında böyle konuşma. O benim arkadaşım. Sana bu okulda her kızın vakit geçirmek için can attığı adamla takılma fırsatı verdim. Ay ya gerçekten yani. Daha minnettar olmalısın. Özellikle Watanabe'ye yaptıklarından sonra. Bunun tekrar böyle olacağını bekliyordum. Şimdi işte olayı anlatıyor.
Tamam. Peki ya bunların hepsini neden yaptı ki? Ya işte hani reputation, popularity için falan diyor. Tamam, yine aynı mevzular, nedenini anlatıyoruz. Hmm, acaba popülerliğimi korumak için saçlarımdan vazgeçebilir miyim? <laughs> Allah'ım yarabbim. Bekle, yani hikayeme inanıyorsun ama Haruka'nın tarafını mı tutuyorsun? Sanırım dolaylı kanıtlar birleşiyor. Haruka oldukça rekabetçi. Spor kulübündeyim ve onu birkaç kez yanımızdan Amigo kızları pratik yaparken gördüm. Ben de gideyim o spor kulübüne bir ya. Merak ettim. Vallahi. Bir şeye karar verdiğinde gerçekten elinden geleni yapıyor. Ayrıca gözlerin yalan söylüyor gibi görünmüyor. Gözlerim mi? Ya o mavi deniz köpüğüne baktığımda yüreğim senin doğruyu söylediğini biliyor. <laughs> Deniz köpüğü? Genelde yeşil, yani önemli değil, neyse. Deniz köpüğü müdür bilmiyorum bu arada. Hani böyle bilmiyorum, deniz köpüğü diye bir renk mi var? Eğer senin tarafını tutarsam benimle öğle yemeği yer misin? Aa, ya Allah aşkına cevabını bekliyor olacağım güzel gözlü. Etrafta görüşmek üzere. Cevap vereyim, olur yerim yemek ama yani sırf yani pazarlık yapıyoruz ya, inanılmaz. Neyse sınıfa gidelim. Yine çantiş, bunlar neymiş? Abo, bırakalım hadi. Meet up with Ryuto in class two B. Okey, dur hocayla da konuşalım. Hocam günaydın. <laughs> Al işte. Shiraishi, seninle tekrar konuşmayı planlıyordum. Az önce son ödevinin notlamayı bitirdim ve aman tanrım, acaba aceleyle mi yaptım? <laughs> Öyle görünüyor ki, ay bunu nasıl güzelce anlatsam. Acele mi ettim biraz? Maalesef doğru. Bunu açıklamak ister misin? Ciddi bir şey olmadığına söz veriyorum. Sadece son zamanlarda okul çalışmalarına odaklanmakta zorluk çekiyorum. Bunu anlayabiliyorum ama eğitimini her şeyin önünde tutmaya çalışmalısın. Eğer standartlarınız böyle düşmeye devam ederse ciddi bir konuşma yapmamız gerekecek. Hocam bana gerizekalı mı diyorsunuz ya? Bana gerizekalı mı diyorsunuz hocam ya? Üf. Neyse, yapacak bir şey yok. Tamam. Ryuto selam bacım. Günaydın Ryuto. Al işte. Aa, merhaba. Vay canına. Neredeyse masamda uyuyakalacaktım. Dün yaklaşan sınavlara çalışmak için çok fazla zaman harcadım. Ah, ben de aynı durumdayım ama ben biraz kahveyle idare ediyorum. Neyse, dün gece mesajını aldım ama cevap veremeyecek kadar meşguldüm. Benimle konuşmak mı istiyordun? Evet, tabii ki. Hani böyle dünkü planla gerçekten beni meraklandırdın. Peki ne oldu? Sen ve Matsuda bunu başarabildiniz mi?
Yani biraz aslında bir nevi karışık. Aa, <laughs> lütfen beni aydınlat. Şöyle ki güvenlik ofisine girmeyi başardık. Ama sonunda yakalandın. Hayır. Pazartesinden gelen görüntüler gitmişti zaten. Ne? Gitmiş miydi? Evet. Bozulmuş falan mı? Ne olduğunu bilmiyorum. Bu gerçekten çok şüpheli. Tesadüf olamaz değil mi? Ah, bunu duyduğuma üzüldüm. Haruka üzerindeki baskınız bitti. Ama öte yandan alarmı tetiklediğime dair görüntüler de ortadan kaybolmuştu. Neyse, en azından iyi haber. Ee, tamam, duymak istediğim tek buydu. Konuştuğumuz için teşekkürler. Daha sonra görüşürüz Yui. Okey. Yine ders çalışacağız. Dersler yapacağız. Hadi bakalım. Bakalım bugün bir aksiyon olacak mı? Hayır. Hayır. Ne? Oğlum. Ben bunu nasıl hesaplayayım? Tamam, artık bugün hırslıyım ve e, tabii ki ChatGPT'ye yaptırdım. Neyse. E, evet. Eksi on bir x cevap. Tabii ki, tabii ki. Ha, hangisi ikinci dereceden denklem formülü? Bu. Aa, pardon. Lan kafam karıştı. Bunu bilemezdim. Ne yapayım? <laughs> Çok hızlı. Bu ne? Evet, cevap yirmi sekiz. Lan tıklasana, Allah Allah. Aa. Tamam, devam ediyoruz. Ha? X küp bölü x. X. Evet, evet. Evet. Yine iyi aldık Allah'tan. O kadar gerizekalı değiliz bugün de. Ah, çok uykum var. Tanrım, kahvenin etkisi geçmeye başladı herhalde. Belki de sadece birkaç saniyeliğine gözlerimi kapatmalıyım. Uyuyakalacağız. <laughs> Tipe bak. Lan. Lan. Bu ne? Bugün senin burada ilk günün Yui. Kabus da kabus. Ama aynı zamanda sonuncusu olacak. <laughs> Her şeyi mahvettim, her şeyi mahvettim. Her zaman yaptığım gibi her şeyi mahvettim. Kendin için üzülmeyi bırak. Her şeyi bana teker teker açıklayacaksın. E, Yemin ederim sadece bunların hepsi bir yanlış anlaşılmaydı. Bayan Kawamura, bunları yapan Haruka... Yeter. Suçlu olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu yaptığını kimse unutmayacak. Ya makas benim bile değildi, yemin ederim. O zaman hemen bana getir. Ona ben karar veririm. <laughs> Müdür senin bu küçük hikayene inanmıyor değil mi? Benden uzak dur Haruka. Yeterince şey yaptın. Sadece beni yalnız bırak. Aa, öyle mi? O zaman işleri biraz daha ilginçleştirelim. Makasımı öyle kolay kolay almana izin vermeyeceğim.
Lan! Oğlum niye ağlıyorum? Ah! Lan! Ay! Oğlum. <laughs> Kapak fotoğrafı için de ses alıyordum arkadaşlar. Ah! Tövbe. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Hayır. Bırakın beni. Aptallar. Oğlum bin tane insan var. Ben kimin hangi birinden kaçayım? Bir de on tane mi bulmam gerekiyor? Anlamadım. İçimden geçti az önce. Impossible bu. Impossible. Ha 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 ha. Bırak peşimi. Bırak peşimi. Hayır. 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 <laughs> Git. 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 Çık üstümden. Çık üstümden. Bırak beni. Bir tane bulmuştum makas ya. Of, kaçırdım senin yüzünden. Yakalayacak ki beni. Yakalayacak. Allah kahretsin ya. Tamam, şimdi makas arayacağız bacılar. Bulan bulana, bulmayan da ne yapar bilmiyorum. Oh. Oh. Tamam. Ben yani imkansız şu an bunu yapmam. Aşırı streslendim. Ve lanet makaslar nerede bilmiyorum. Aha, bir tane buldum. I can see you diyor. Bırak lan beni. Aptal karı. Allah. Arkadaşlar bundan nasıl hayırlı çıkacağız? Ah! Yine başladık. Ah! Hep de bu, hep de bu yeşilliğe yakalanıyorum ya. Ay içimden geçti. Cehennemin dibindeyim kardeşim. Gelirsin. Hı hı. Buldum. Tamam, burada da bir tane varmış. Hayır. Hayır. Buradan içeri girmedin değil mi? Ha, iyi girmiş. Ama saklandım. Tamam. Oğlum okulda başka kat yok. Ben nerede olabilir? <gasps> Yanlışlıkla kapı açtım. Kimse bana bunun bu kadar zor olacağını söylememişti bu arada. No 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 no. Hayır. Vallahi bir bunu aldım. Bak gördüm. Ay iğrenç bir şey gerçekten. Benim bu lanet yerden kurtulmam lazım. Tamam, diğerini de bulduk. Geliyor bir it. Al yavrum. Huh, tamam. Oo. Okey. Burada kesin vardır. Allah Allah. Ha şurada. Oho.
Tamam, bir tane kaldı. Allah bilir nerede ya. Aa, burada. Oh, tamam. Bu sana ait değil. Değil mi? <laughs> Bana karşı gerçekten kazanacağını mı düşündün? Belki de saçlarımı kesmek yerine bu sefer ben seninkileri keserim. Hayır, hayır lütfen. Hadi uyanalım artık, yeter. Ah, ne oluyor? <laughs> Saçım. Bu sadece bir rüya mıydı? Ne biçim zil lan bu? Aa! Shiraishi, lütfen müdürün odasına gelin. Acilen. O herkes toplanmış. Yui! Aman ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor şu an? Ben de bilmiyorum. Aman tanrım. Ve gerçekten bunun hakkında korkunç bir kabus gördüm. Görüntüler gitmişti. Airi'nin senin bunu yaptığını bilmemesi gerekiyordu. Oh, etrafta çok fazla insan var. <laughs> Dur, sakin ol. Yani ne olduğunu bile bilmiyoruz. Hani bununla ilgisiz bir şey olabilir değil mi? Evet, haklısın. Seni oraya kadar takip edeceğim. Umarım iyi gider. Haydi bakalım. Ne oldu? Herkes bize bakıyor. Aa, bok mu gördünüz? Hani böyle şeyler olur ya. Neyse şimdi <laughs> söylemeyeceğim. Yani aşık oldular bana tabii. Yeni popüler kız benim. Beni daha popüler yaptın. Ne oldu? Bak gördün mü? Hoca beni ofisine çağırıyor. Ha. Müdür pardon. Nerede bu karinin ofisi? Aa, burada. Lan sen. Sen. Bunu yapan sensin değil mi? N- ne? Müdüre Yui hakkında daha fazla yalan söyledin. Hayır o değil. Anonsu duyduğumda oradan geçiyordum. Ve içeri girmeden önce Yui ile sohbet etmek istedim. Ah, sanki sana inanıyoruz da. Mei sakin ol. Sadece konuşmak istiyor. Hadi bakalım onu dinleyelim. Ah tamam. Haruka, Yui'nin acelesi var anlarsın ya. Biliyorum. Hani çabuk tutacağım. Ee, bak, okuldan kovulmanı istemiyorum. Ve umarım Bayan Kawamura seni bu yüzden buraya çağırmamıştır. Bu gerçekten çok ileriye gitmiş olacak. Onu yapmadan önce düşünecektin kaşar. Bu yüzden e, bu olursa şimdiden özür dilerim. Geri zekalı mı? Sen salaksın. Teşekkürler sanırım. Haruka, neden sana inanalım ki? Sanırım haklısın. Bunun için bir sebebiniz yok. Neyse tamam, gideceğim. Sakın orada ölme Yui. Ne dalga geçiyor bizle ya. Buyurun hocam, ne var? Başladığımız yere geri döndük gibi görünüyor. Seni bu kadar kısa sürede ofisimde tekrar görmekten korkuyordum. Yui, buraya neden çağrıldığını biliyor musun? Vallahi bir fikrim yok diyeceğim.
Üzgünüm, bilmiyorum. Tamam, o zaman sadede geleceğim. Şaka mı bu? Şaka mı? Yangın olduğuna dair hiçbir kanıt olmadan yangın alarmını çalıştırmanın federal bir suç olduğunu biliyor musun? Aman tanrım, beni yakaladı değil mi? Ee, hayır. Sorun bu, sendin. Pazartesi günü o alarmı çalıştırdığını biliyorum Yui. Ama nasıl? Kütüphanenin güvenlik kamerası görüntülerine bakacaktım. Ancak bir tür hatamız oldu. Pazartesinden tüm görüntüler eksik görünüyor. Peki neden benim yaptığımı düşünüyorsunuz? Yui, bunu yapma. Suçsuzmuş gibi davranma. Benim senden beklentilerim bundan daha çoktu. Pazartesi günü neler yaşadığını birkaç öğrenciye sordum ve hepsi aynı hikayeyi anlattı. Haruka ile yaptığınız turda onun popülerliğinden dolayı kıskançlık duydun ve saçlarını kestin. Ay delireceğim. Sonuçlarından korktuğun için saklanmak istedin. O yüzden kütüphaneye koştun ve herkes seni aramaya başladı. Bu yüzden onları dışarı çıkarmak için yangın alarmını çalıştırdın. Ah, bu gerçekten çok kötü. Normalde bu tarz olaylar yaşandığında video kaydı almayı tercih ederim ama günümüzde böyle bir seçeneğim yok. Gerekli değil. Bunu yapanın sen olduğunu kanıtlayacak fazlasıyla dolaylı kanıt var. Geri zekalı. O zaman Haruka'nın yaptığını da kanıtlayacak bir sürü dolaylı kanıt var. Mal mısınız? Bu oyundaki herkes mal. Bırakıyorum oyunu diyormuşum. Neyse, devam. Nasıl böyle bir şey yaparsın? Ve de ilk gününde. Lanet olsun. Yui masum. Matsuda? Böyle ofisime girmeye nasıl cüret edersin? Aa! Mei, bak şuracıkta oturur ağlarım Mei. Şuracıkta oturur ağlarım. Hayır, hayır, Shiraishi yangın alarmını çalıştırmadı. Bendim. N- ne? Evet, kesinlikle. Ben kütüphanedeydim ve hakkında bir rapor yazmam gereken bir kitabı okuyordum. Sonra da Shiraishi içeri doğru koşarken gördüm. Korkmuş görünüyordu ve onu bir kalabalık kovalıyordu. Ne olup bittiğini ya da kimin olduğunu bilmiyordum ama tehlikede olduğunu düşünüyordum. Ve de onu korumak için yangın alarmını çalıştırdım. Mei, peki o zaman sanırım bunu önceden görmeliydim çünkü bu senin ilk suçun değil. İyi, neden bana gerçeği söylemiyorsun? Yani bu çok... Bilmiyorum ya. Ya ben aslında gerçeği söylemek istiyorum. Ama gerçeği söylersek de okuldan atılabiliriz. Bence ben bunu seçeceğim ya. May'i suçlamak istemiyorum. May, bunu yapmak zorunda değilsin. O değildi, bendim. Yangın alarmını çalıştıran bendim. Hayır, yapmadım. Bayan Kawamura, o yapmadı. Ah tanrım. Şimdi şunu açıklığa kavuşturalım. İkinizden biri Birini korumak için yalan söylüyor. Evet efendim ve bu Yui. Benim başımın belaya girmesini istemiyor. Bu onurlu bir şey. Ama bu pazartesi günü Haruka'ya karşı olan davranışlarını mazur göremez. Yui, haftanın geri kalanında eve gönderiliyorsun. Bunu hafif bir cezalandırma olarak düşün hani. Ah. Ve Matsuda, sadece bir öğrenciyi korumak için hareket ettiğin için sana çok sert davranmayacağım. Yes. <laughs> Evet. Aha. Bu da bu da şey oldu. Ne? Sadece üç günlüğüne geçen yılki yazılarını unutmadım May'i. Haftaya çarşamba okula gelebilirsin diyor. Lanet olsun. Sözlerine dikkat et. Ay, ikiniz de eve gidin. Hadi Allah diyor. Tamam hocam. Tamam hadi diğer eşyalarınızı unutmayın. Ya ben bu Haruka'nın var ya. Orada ne oldu? Her, sadece her şey yanlış gitti. Mei, bütün suçu üzerine alman gerekmiyordu benim için. Sorun değil. Yani eğitimini benden daha fazla önemsiyorsun. Senin yani daha böyle hafif bir ceza alman gerekiyordu. Ayrıca sadece çarşambaya kadar hemen döneceğim. Benden bu kadar kolay kurtulman mümkün değil. Neyse, bunu benim için yaptığın için gerçekten minnettarım. Hiç sorun değil. Neyse hadi gidip malzemelerimizi alalım. Daha sonra girişte buluşalım, tamam mı? Muhtemelen e, daha insanlarla konuşacağız ama bilemedim konuşsam mı? Çünkü geri zekalı nefret ettim ya ben bu okuldan. Bence git bu okuldan. Yani niye duruyorsun ki? Yaşadığın şeylere bak. Ben terk ederdim şahsen. Yok, konuşacak insan yok sanırım. Haydi gidelim Mei'yi. Her şeyini aldın mı? Evet. Gitmeye hazırım. Harika. Hmm, önümüzdeki üç gün evde geçirmeye karşı değilim ama sıkıcı olabilir. Hafta sonu bir yerde buluşmak ister misin? Aa, tabii ki buna çok sevinirim. Bunu çok isterim yani. Aha! Okul dışında bir yerlere gidiyoruz, ne güzel. Machi semtinin yakınlarında bir park vardı, biliyor musun? Göletli olan mı? Yakın zamanda yenilenmişti değil mi? Evet o. Ee, hani küçükken hep oraya giderdim. Hadi oraya gidelim. Ee, pazar günü saat üçte. Okey mi? Tamamdır. O zaman orada görüşürüz. Deyip de <laughs> neyse gidiyoruz ve pazar günü cezalı halimizle May ile buluşacağız. Allah! Daha anneyle konuşma var. Daha anayla konuşma var. Merhaba Yui. Anne, sana söylemem gereken bir şey var. Gerek yok. Ee, okul zaten beni aradı ve hani ceza aldığını söyledi. Ah anne, özür dilerim. Ya gerçekten gerçekten hani o yangın alarmını çalıştırdığım için salak gibi hissediyorum. Bu gerçekten çok büyük bir hataydı. Ya tabii ki hani bir yanlış yaptığını reddedemeyiz ama bunun hakkında bir şey de yapamazsın. Ayrıca pazartesi günü anlattıklarından anladığım kadarıyla çok zor durumda kalmışsın.
Anne. Ama bu artık sona erdi. Baban ve bana bunu kendi başına halledebileceğini söyledin. Ancak bunun bir genç için yapılmasının çok zor olduğu ortaya çıktı. Aslında daha önce müdahale etmemiz gerekirdi. Müdürle bir toplantı ayarlayıp her şeyi hallederiz, tamam mı Yui? Evet, bence de bu en iyisi olacak. Teşekkür ederim. Geri kalan zamanımı işte ders çalışarak geçireceğim. Okulda geri kalmak istemiyorum falan filan. Bunu duyduğuma sevindim. Hadi bakalım. Kıyafetlerimizi değiştir Otti. Çalışalım ders. Aga be. Yine bok gibi kaldık. Yui, içeri girebilir miyiz? Aa, tabii. Bayan Kawamura'yı aradık ve bir görüşme ayarlamaya çalıştık. Evet, birlikte ona pazartesi günü Watanabe ile gerçekten neler yaşadığını açıklayacağız. Ve yangın alarmını neden çalıştırdığını. Umarım tüm okul tarafından taciz edilerek imkansız bir duruma sokulduğunu anlar. Ben de öyle umuyorum. Peki bu toplantı ne zaman? Bu hafta sonu mu? Aa, hayır. Aslında haftaya hafta sonu. Evet. Ha, spor festivali yüzünden işte yoğunmuş işleri müdürün. Ha, onu bunu duymuştum falan diyor. Ee, bir hafta daha iyi olabilecek misin diye soruyor babamız. Umarım. Neyse, bu toplantıyı ayarladığınız için teşekkürler. İkiniz de benim tarafımdayken belki Bayan Kawamura sonunda bana inanır. Tamam hadi. Yallah anne ile baba. Evet. Bir hafta daha bu rezilliğe dayanacağız arkadaşlar. Sonra da artık ailemiz konuşmaya gelecek edecek. Göreceğiz neler olacağını bu hafta. Ama bugün galiba şey, aynen May ile buluşacağız ve evdeyiz. O zaman ee, bu bölümümüzü burada bitirelim diyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.